Arkadaşlar, ben Furkan ve bugün Minecraft Pocket Edition'da Hunger Games serisine başlıyorum. Yuhu. Uf ya, çok zor bunda Hunger Games oynamak. İki tane çektim. İkisinde de video çıkmadı. Ghost Gamer'ın rotasına gideceğim şimdi. Maden yani. Bildiğiniz gibi Ghost Gamer hep oraya gidiyor. Bir de iyi itemlar çıkınca da yani MCSG'deki harita maplerin aynısını yapmışlar. Sadece bir sorun var. Bazen şeyden atabiliyor. Oyundan atabiliyor bazen. Arkamdan adam gelmiyor. Şunları al. Giyelim, sonra gidiyor itemlar. Bazen itemlar gidiyor, öyle bir şey de var. Yani biraz sorunlu ama düzeltilebilir bence. Ayakkabı zaten demirmiş. Bak şimdi kılıç gitti gördüğünüz gibi. Burası bir de böyle, ben bunu anlamadım neden böyle olduğunu. Buraya inince şey oluyor. Düşüyorsunuz aşağı. Göstereyim hemen. Şöyle bir tane şunu atalım. Gördüğünüz gibi gitti. İndim ben buraya bir kere ama çok şey ya. Lag var oyunda. Kırılmıyor gördüğünüz gibi. Hop düşüyordum. Şimdi hop birisi chest'i açtı. Hala açıyor. İnşallah burada değildir. Altın kılıcım vardı. Aldı, server hatalı yani. Şey de güzel olmuş. Chest'ler yenileniyor filan. Kılıcı almamışız. Lag'dan dolayı geri geldi.
Oraya da gidelim. Tabii oradan geldik zaten buradan. Buradan yardıralım. O şeye gideceğim ama bakalım olacak mı? Yer altındaki yeri ama neden böyle kapatmışlar map'i? Taş kılıç bulduk. Şunu alalım. Taş kılıcı bir al. Map'in etrafını kapatmışlar ama normalde de mi böyle bilmiyorum ki. Ney? Deathmatch'e kaldım bir kere. Öldüm. Adamda çünkü diamond kılıç vardı. Bir de kit alıyorlar. Bence bunda kit çok saçma olmuş. Adama set veriyor. Bir de diamond balta veriyor. O yeraltı nerede bilmiyorum ama. Bakacağız. Şuradakini de alırız. Evin üstündekini. Bu map'i biliyorum azıcık çünkü Ghost Gamer'ı izliyorum. Bu ev, o hep bu map'te oynuyor. Allah. Nereye gittik lan? Şimdi ikinciye bunu al. Tamamdır. Yemekleri al. Stick var mı? Yok. Stick de al. Ya disable mod diyor ya. Böyle sizi şey sanıyorlar. Yani server çok hatalı bence. Geri buna. Şimdi bir saat bekleyeceğiz. Bu map de nedir yani? Arkadaşlar özür dilerim ama benim suçum yok. Server hatalı yani. Yani böyle oynarız birazcık Hunger Games. Atmasa güzel olur ama olsun. Bu map'i hiç bilmiyorum. Hiç görmemiştim hayatımda. O yüzden direkt ortaya koşacağım.
Bu arada nickim yani ismim değişik. Çünkü nerede o isim? Şu an aşağı inmiyor ama. Şöyle yapalım. Nickim Princes 0. Çünkü böyle Furkan TR'yi birisi almış. Ben de salladım böyle işte bir tane. Bunu açtı mı adam? Açmış ya. En azından set çıkardık. Şunu atalım hemen. Bu map nedir ya? Bu map'i hiç beğenmedim yani. Hiçbir şey gözükmüyor ya. Orada chest var, gördüm onu. Taş kılıcı al. Bunu al bir de. Pantolon varmış ama olsun. Şunların üstüne çıkabilsek. Labirent gibi resmen ya. Orada da chest gördüm, onu da kaçırmam. Çok az chest var. Yani bilsem alırım. Zaten bunları gördüğüm halde unuturum ben. Çünkü bu kadar karışık bir haritada. 6 dakika kalmış. Burada chest gördüm sanki ama görmemişim. 3 kişi var ama bir de şey, oradan bakınca bazı adamlar gözükmüyor. Chest açıldı, kapandı. Şuradan şuraya atlarsak. Boşu boşuna atladık.
Yemekleri alıyorum sadece şu an. Deminki çok güzeldi yani. Ama o map'te azıcık yani hatalar var. Madene indik. Gördünüz ne olmuş. Hatasının ne olduğunu gördünüz. Iron botumuz var bizim. Olsun biz alalım, başkaları almasın. Hepsinden var. Şu an Iron kılıç yapabilirim ama orta nerede acaba? Deathmatch'e ne kadar var hadi. Chest'ler yenilenmiş. Allah belanı versin. Kim vuruyor? Bak gitti ya. Hepsi gitti. Hatalar var demiştim size. Şimdi buradan geçtim. Bana bir şeyler vurdu ama. Şimdi chest'ler yenilenmiş. Gidelim şuradan alalım hemen. Orta burası galiba. İnşallah burasıdır orta. Evet, orta burası. Adamların hepsi burada. Please. Kaç kaç, yandık. Allah'tan takip etmiyorlar bizi. Ok lag'dan dolayı geri gitti.
Orada da chest varmış, onu görmedim. Stickleri aldı. Iron'larım gitti. Chestler yenilendiğinde eşyaları alıyorlar mı acaba? Ananı sikeyim. Tövbe tövbe. O üçlü tim işte, al ya. İsmet RG'nin dediği budu ya. Üçlü tim işte ya. Korktum. O ağzımdan kaçtı lan. Chest'e baktı adam arkadan. Yani beni takip ediyorlar. Allah belanı versin. Nereye gideceğim ben buradan? Deathmatch'e kalayım. Deathmatch'e, deathmatch'e. 2 dakika var ama daha. 2 dakika mı kaçacağım? Üçlü timler ya. Hep üçlü timler yapıyor bunları. Geliyorlar, hala geliyorlar ya. Çok kötüyüm Hunger Games'te. Eskiden iyiydim ama ne zamandır oynamıyorum. Geliyorlar. Please yani, please. Hadi bir dakika kaldı hadi. Bırakın, bırakın deathmatch'e kalayım ya. Bırakın ya. Allah belanı versin. Aha, birbirlerini kestiler. Beni de kesecekler ama şimdi. Shift olsa var ya, burada giderim shift'e basarım ha. Ananın. Al kitli işte ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu video çok noob'lu bir videodu. Noob'tum yani. O yüzden özür dilerim ama ikinci video güzel olacak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.